Evet arkadaşlar, bugün sizlerle berberci olacağız. Bildiğiniz gibi önceden hayvanlara bakmıştım. Yani şimdi berberci olacağım da neden anlamadığım bir şekilde dövmeci de olabilirim. İkisini de olacağım yani. Evet, şimdi bilmeyenler için diyorum, yani oyun baya güzel yani. Özellikle şunlar, ne bileyim. Şimdi yani bir şey diyeyim, küpe gözlük falan niye takılıyor ya? Gel. Tutabiliyorum elimden saat. Acaba gerçek saatimi gösteriyor. Aa. Ne düştü? Makas herhalde. Tamam. Kaşını boyatacağım. Okey, dur gözlük de vereyim sana. Al sana gözlük. Bu mu? Aynen. Şimdi evet arkadaşlar, burada ya direkt geçsem mi yok? Bakayım bu nasıl geçiyor? Ha yok lan. Direkt böyle geçeceğim. Zaten çok bir şey olmaz. Bu arada oyunun ismini büyük ihtimalle açıklamaya yazmışımdır. Yani eğer merak ediyorsunuz diye dedim. Ya bu arkadaki müzikten inşallah telif yemem, dur. Müzik kapatılıyor mu bilmiyorum ki. Herhalde kapatılmıyor. Aa, gel buraya. Heh. Bu niye bu kadar uzun sürüyor?
Bir dakika. İn aşağı. İn. İnsene. En fazla bu kadar mı iniyor? Ama benim boyum kısa. 9 yaşındayım. Boyum 2 metre değil. Ya ben nasıl yapacağım burayı ya? Boyum çok kısa. <laughs> Parmak ucuma kalkamıyorum. Arkadaki müzik de aslında güzelmiş de. İnşallah telif yemem müzikten. Spaceman. Hızlı modu açtım. <laughs> Hızlandım. Aa, düştü. Tamam. Şimdi ne bir şey ne düğme dövme konuşamadım. Ne dövmesi istiyor lan? Burada mı? Dur. Yumurtadan ondan ne biçim yumurta? Ha. Poşette yumurtaymış o. Ben onun alnına yapacağım için tamam, en büyükteymiş. Şuraya alacağım. Şimdi neresine yapar? Bak tam ağzının olduğu yere. Yanağına hatta direkt yana. <laughs> Ya. Keline yapayım, mecburum yani. Ha. Tamam be, olmuyormuş.
Bitti gibi de göremiyorum çok. Üstünden de geçeyim. Olmuş gibi. O zaman hadi bay bay.
Yeah!
3 yıldız. Güzel. Gel bakalım. Hiç saçınla uğraşamam. Bir siyah boyarım kaşını, o kadar. Saçınla uğraşamam. Dövmeni de burnuna yapacağım. Gıcıklığını söyleyeyim. Ne dövmesi istiyordu? Tavuk mu? Çok fazla büyük de olmasın ha. Dur, yapamıyorum. Niye? Bu iyi. Al bak, tavuk oldu. Tavuk olacak şimdi. Kapat o gözünü. Kapat gözünü. Onu sen istedin ama. Ben mi dedim? Gözlüğünü ve küpeni de veririm dersin ha. Al görüşürüz. Hiç saçınla uğraşamam. Saçınla uğraşamam dedim ben sana.
Aa bak. Abim tarzını biliyor. Abim tarzını biliyor. Gerçekten ama biliyor. Şimdi bak. Diyorsun ki alacağım bıyığımı. Okeydir. Tamam. Diyorsun ki şu sakalı orada istemiyorum. Onun yanlarında istiyorum. Tamam. Al gözlük de artık bizim. Şimdi önce siyaha boyayacağım şimdi. Boyayayım böyle. Üstünü de kesiyormuşum ya. Neyse be. Ben neresinden tutuyorum bunu? <laughs> Bu arada arkadaşlar, siz yani böyle seviyorsunuz mu böyle videoları? Yani <clears throat> tamamdır. Şimdi şurada ufak kalmış. Evet. Tamam arkadaşlar, şimdi önce bir keselim şu isteyen kısımları. Bir de onları uzatmamız da lazımmış ve ufakta siyah kalmıştı. Şimdi. Ha. Tamam, şimdi biraz uzatacaksın ha. Tamam. Al git şimdi. Ha. Niye biraz sakal çıkmış? Bunu da bilmiyorum, altta şey yok ama öylesine canım istedi. Saçını da zaten hemen 2 saniyede bitiririm ben, merak etme. Yani bana göre şu an saçın tamam bitti. Al git.
Ne biri ya? Dövme falan zaten hiçbir şey yapmıyorum. Aa, kirpi tarzını. Tamam. İyi. Göz. Gözüye vurmuş abi. Önce yapıyorum biraz. Okey. Tamam. Şimdi birazını alıyorum. Koyu mavi. Çok iyi seçim. Kaşını hafiften koyu mavi yapmış olabilirim. Ama sıkıntı yok. Aşağıdaki bunu. Tak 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 tak. Oğlum bir şey diyeceğim bak, yapınca neden kısalıyor da bırakınca uzuyor saçları? Hiç anlamış değilim. O kadarında da artık uğraşamam ha. Evet, şimdi onu artık kirpi mi istiyoruz? Bozuldu sandım oyun ya bir an. Nedense olmadı bir an. Evet, şimdi kirpi istiyorsun. O tamam. Kirpi burada olması lazım. Aynen, dur. Gel koluna. Tam hatta eline mi yaptırsam be? Gel yanağında bir kirpi olsun. Hatta diğer yanağında yapacağım.
Ver diğer yanağda da bir tane. Gidebilirsin ablacığım. Ne okey ya? Slap. Abicim çok uzun. Hiçbir şeyin küpenle gözlüğüm ve dövmeni yapıyorum, sonra hadi. Hadi sonra hadi bay bay. Ya şu da gözlüğümü de vereyim. Al gözlük. <laughs> Aynısı da. Evet, onu mu istiyorsun? Hiç yok, bir şeyden anlamamış bu. Neden benziyor? Biliyormuş bak. Ben sana onu değil başka bir şey yapayım. Abicim. Şunu yapayım ben sana, daha iyi. Gerçekten daha iyi bak. Tam. Tam koluna şöyle. Hadi hadi, hem bu hem de istediğin olsun. Yani kötü seçim ama yani az yıldız verirsin diye bak. Diğer koluna da istediğini. Ya niye hep böyle?
Al görüşürüz o zaman. Hiç uğraşamam seninle. Bu arada elim az önce böyle oldu neyse ya. Aldım aldım. Hiç uğraşamıyorum. Hiçbir şeyinle uğraşmıyorum. Dövmeni yapıyorum. Gidersin artık sen. Artık ne dövme ne tavuğuysa bu. Bu tavuk aşkı neyse. Al görüşürüz. Bir yıldız bile vermeyecek kesin. Ne yıldız verdi. <laughs> Dövmesini yapmasam bir şey diyeceğim bak. Hiçbir şeyini yapmadan. Hiçbir şeyini yapmadan gönderiyorum. Çok mu kötü? Neyse ya, bugünlük yeter arkadaşlar. Neyse. Hadi bay bay.